Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız. Hoş geldiniz. Herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım iyi bir yeni yıl olur. Arkadaşlar bu videodan sonra Ege yanımda olmayabilir. Bunun nedenini size ilerleyen dakikalarda açıklayabilirim. Ve ilk maçımıza başlayalım diyeceğim de. Sezon seksen bitti. Hı, diyor tamam, bana ne. Bildiğimiz gibi ne zamandır video gelmiyor derseniz bunun nedeni hastaydım. Bayağı çok hastaydım. O yüzden gelmiyor. Hala da hastayım. Biraz zor çekiyorum. Geçen hafta pazartesi günü köyden gelmiştik hatırlarsınız. Hatırlarsınız işte. O yüzden video gelmiyor. Bunun da nedenini buradan açıklayalım. O zaten ancak. Heh, donmadı. bir sıfır oldu. Ha. Hayır git, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ya yürü git ya, ne yaptım ben? Mal ya. Hay a, abi yuh. Ya yürü git. Karşıdaki oyuncu Türk mü ama çok sinir bozucu galiba. Ya yürü git. Git sonlara git. Git yürü git sonlara. Yürü git. Yürü git soğan doğru. Ya bir hile mi var sende ya? Kendi dondurdu galiba. Senin kafa topunun yedinci bölümündeyiz. Herkese yeniden selamlar. Yeni yılınız yeniden kutlu olsun. İyi yıllar. Kötü günlerinizi unutabilirsiniz artık. Hani. Ne zamandır video gelmiyor demiştim galiba. Sesim kısıkmış ki bunun. Her neyse bakarım. Sonra videodan sonra bakarım. İlk videomuz, ilk oyuncumuz böyle olsun. iki dakika duruttu. Yaklaşık beş dakika video çekebileceğim kafa topunu. Üzgünüz. Ya aslında kafa topunu ben bayağı zamandır çekmek istiyordum. Hakan altmış bir. Hakan galiba altmış iyi oynuyor.
Ya yürü git git Sandar abi ya. Hakan abi. Ya yürü git Sandara. Yürü git. Yürü git Sandara. Gelme. <laughs> Ya yürü git Hakan abi Sandara ya. Ya bir boka yaramıyor. Yürü git Sandara. Yürü git. Yürü git Sandara. Ya yürü git Sandara diyoruz da sana. Gerizekalı. Ya yuh. Aa yemedik. O yeme. Abiniz Joe yani. Abiniz Joe. Atar mı atar. Gider mi gider. Like like cevap ver der. <laughs> Yeni bir kelime bulduk. Atar atar. Gider gider. Like like cevap ver. Sanırım yeni kelime kısmettirdi. Hello oldu. Yürü git lan. Yürü git Sandara. Yürü git. Ya yürü git Sandara. Aha aha kılını senin. Şu, şu kişiyi bitireyim. Öyle. Ne oldu? Ne oldu? Yürü git dedim ben sana ama. Dedim ben sana. Yürü git dedim ben sana. Ha, yemezler gülüm ağır git. Ne? Devam ediyoruz arkadaşlar. Günün iki dakika durdurmam gerekti. Ha dur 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 abi abi. Puan mı kaybettim? Ya ne var? Hadi. Şimdi size marketten bir şeyler önereceğim. doksanı gel ne önerlik. Şifrenin unuttuğunuz hesabı giren. Hastanesinden. Oba puan veriyor mu daha sonra? Ben bunu açmıştım. Acaba diyorum bu mu alayım yoksa bu mu? Hangisi daha şekil olur? Bunu yorumlarını e, açıklayabilirseniz iyi olur. Sanırım bu daha mantıklı. Ama bilmiyorum hangisi olacağımı. Kararsız kaldım yani. Bilmiyorum. İkisi de boktan da olabilir. Bok da çıkabilir yani. Bok da çıkabilir. Ama şu Deadpool şeyi güzel ha. Flash, Joker, Thor. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Örümcek Adam. Bunu bilmiyorum. Batman. Bence en mantıklısı Batman. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.